Start verildi ve koşu başladı. Koşunun liderliğini ortadan yaptığı ataklarla 7 numaralı Asafhan aldı. 1,5 boyda fark yaptı ikinciliğe. 4 numaralı Gülcihan sokuldu. Hemen yanında 3. sırada yer tutan Safkan dışta Catch the Wind oldu. Catch the Wind'in yanında 8 numaralı Cihangir var. 3 boy kadar geride. Beşincilikte izlediğim isim Golden Bird. Golden Bird'ün 1 boy kadar gerisinde 5 numaralı Special Image. Onun 1,5 boy gerisinde 2 numaralı Edumos var. Onun 2 boy gerisinde son sırada da 1 numaralı Bisham'ın sırasıyla atlar 1200 metre start yerini geçti. 8 numaralı Cihangir şimdi önde. Farkı yarım boya kadar çıkardı bu safkan. İkincilikte onu takip eden isim 6 numaralı Catch the Wind. Catch the Wind'in bir boy gerisinde 7 numaralı Asafhan şimdi üçüncülükte. 2 boy geride 4. sırada 4 numaralı Gülcihan, hemen dışında 5 numaralı Special Image 1000 geçildi. 1,5 boy geride 3 numaralı Golden Bird 6. sırada. Golden Bird'ün bir boy kadar gerisinde 2 numaralı Edumos var. Onun dışında da 1 numaralı Bisham'ın sırasıyla atlar son 800 metreyi de geçti. Koşunun liderliği 7 numaralı Asafhan'a geçti. Yeniden Cihangir tempo kaybetti. İkincilikte şimdi yer buldu 6 numaralı Catch the Wind. Üçüncülükte 8 numaralı Cihangir var. Onun bir boy gerisinde 5 numaralı Special Mage dördüncülükte geçiyor. Son 600 onun dışına da 1 numaralı Bisham'ın geldi. Safkanlar son virajı dönüyor. 7 numaralı Asafhan 4 boy fark yaparak önde döndü virajı. İkinciliğe 1 numaralı Bisham'ın sokuldu. 2 boy kadar gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Edumos var. Ortadan da 8 numaralı Cihangir'in ataklarıyla atlar son 200 metreyi geçerlerken ortadan yaptığı ataklarla 1 numaralı Bisham'ın dışındaki 7 numaralı Asafhan'la başa baş oldu. Bu iki safkan birincilik mücadelesinde önde yalnızlar. Son yüze yaklaşılırken dışarıda Asafhan, içinde 1 numaralı Bisham'ın mücadelesi devam ediyor. Son 50 geçildi. İçeride Bisham'ın az farklı önde, dışından tekrar Asafhan geliyor. Asafhan ve Bisham'ın beraber geçiyor potoyu. 3 numaralı Golden Bird 3. 2 numaralı Edumos da 4. oldu. 7 numaralı Asafhan mı yoksa içindeki 1 numaralı Bisham'ın mı kazandı bu koşuyu? Bunun kararını varış hakemleri verecek.